Romoklar. Romoklar. İlaveler tamam. Romok şunun ilavesi yok ama yeter herhalde, yeter diye düşünüyorum da. Bakalım. İçeride de orada çalışıyor, hazırlık yapıyor. Şimdi içeride de hazırlığını yapsın. 5 dakikaya 10 dakikaya çıkarız inşallah şimdi. Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Mustafa Yılmaz. Doğal Tarım kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İyisinizdir inşallah. Bizler de her zamanki gibi çalışmaya devam ediyoruz. Evet. Bugünkü programımızda şimdi arkadaşlar, bugünkü programımız zaten biliyorsunuz mahsul olayı da. Arpamızı, buğdamızı işlettik. Şimdi geriye kalan ürünlerimiz var. Nohut ve mercimek. Şimdi nohut önce biçer döverler zaten arpadan çıktığı için temizlik yapıyorlar şu anda. Temizliği yapsınlar. Orada boşaltımını yapacağız. Biçer temizliyorlar şimdi. İlk zaten az bir şey. 3 dönüm bir falan mercimeğimiz var. Ondan sonra 100 dönüme yakında 100 dönüm diyelim. 100 dönümde nohutumuz var. Bugün bunlarla ilgili inşallah doğanın da görüntüleri eşliğinde böyle bir videomuz olacak inşallah. Bu arada arkadaşlar kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı da unutmazsanız sevinirim. Bizleri neler bekliyor? Hadi bakalım başlayalım.
Araba geldi gene, bu arabada bir şey var diyor.
He.
Yok diyorlar. Ben amına işte
Evet.
Evet arkadaşlar, 3 tane makine aynı bölgede denk geldi. 3 makine aynı bölgeye denk geldi. Şu bizim makine, şu bir arkadaşın, şu da başka bir makine. Üçü de ayrı ayrı biçer. Üçü de aynı kadrajda arkadaşlar biçerlerim. Evet abi. Evet arkadaşlar. Maşallah makinelerin hepsi de canavar gibi çalışıyor. Şunlara hiç dayanır mı? Evet arkadaşlar. Canavar gibi çalışıyorlar bakalım.
Tamam, nohudun verimi nasıl diye sorarsanız hiç de güzel değil bu sene. Yani zarar hep. Evet, yeni tarlaya girdi şimdi. Evet arkadaşlar. Nohut biçimine devam ediyoruz da. Yani hiç bu sene tadı, mahsulün hiç tadı yok. Bayağı yani umduğumuz verimler yok. Bu sene don, kuraklık, yani hiçbir mahsulden istediğimiz verimi alamadık. Yani bayağı inşallah devletimiz bu işe bir el atar da yani borçları falan da yazık, bir biz değiliz yani. Herkes zor duruma düştü. O yüzden de bir an önce devletin el atıp çiftçiye destek olması lazım. Borçların ertelenmesi lazım. Yani gerçekten çok iyi bir şey değil. Yani yok, nohut falan yok. Mahsuller bu sene hiçbir şeyin adı yok. Su patlağımızı da yaptık burada.
Bunlar da yeni yeni şampiyonlar. Çirkinler. Çirkin bunlar. Evet arkadaşlar. İşleri bitirdik. Bugünlük de yani bayağı yoğun bir tempo oldu. Nohut işletmeydi, şuydu buydu. Toparlama, ayarlama, tesviye derken koca oğlan da orada yatıyor. Bayağı yorulduk. Evet. Arkadaşlar dediğimiz gibi nohut mahsul hasadı, mercimek hasadını da bugün gerçekleştirdik. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. İnşallah videomuzu beğenir, abone olur, paylaşırsanız da sevinirim. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun.